Ali Hamza, bütün balonlarını patlat.
Tamam.
Evet, patlatabilirsin hepsini. Bir tane daha patlat. Korkma. Pembe balonu patlat. Bunu dene.
Hayır.
<laughs> Korkma.
Bakın.
Patlatamadın mı?
Bakın.
Hadi bir daha dene. Gel.
Burada.
Evet, al oradan balonunu al. Al sarı balonu oradan. Gel sana yardım edeyim, gel. Ben tuttum, sen yap şimdi. Hadi gel. Pat edelim.